Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak spagetti yapacağım. Çok hafif bir yemek, hemen başlıyorum. altı adet orta boy kabağım var. Hiç kabuklarını soymuyorum. Bir güzel yıkadım ve ucunu kesiyorum. İnce ince uzun uzun dilimleyeceğim kabakları. İster bu şekilde tahtanın üzerinde şeritler halinde, ister de elinizde bu şekilde ince dilimler halinde ayıracağız kabağımızı. Nasıl kolayınıza gelirse. Ama kabağın dış kenarını iki kez alıyorum bu şekilde. Ortasını kullanmayacağız, çekirdekli kısımlarını. Ama onları da ziyan etmeyeceğiz tabii ki. Gördüğünüz gibi orta kısmını bırakıyorum. Şimdi dilimlediğim kabakları ince ince şeritler halinde keseceğim. Bunu yapabilmek için aparatlar da satılıyor ama ben almadım. Bıçakla da gayet ince kesebiliyoruz. Aynı bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kalınlıklarını. Kabaklarımız tamamen bitene kadar aynı şekilde şeritler halinde kestik. Kalan kabaklarımızın ortaları. Bunları da daha sonra mücver yapacağım. İsterseniz börek de yapabilirsiniz, salata da yapabilirsiniz. Ortaları ziyan etmeyeceğiz. Gördüğümüz gibi kabakların hepsini doğradık ve hepsi bu şekilde incecik spagetti olacağı için şeritler halinde. Şimdi tenceremize suyumuzu aldık. Bir çay kaşığı kadar da tuzumuzu ekledik. Suyumuz kaynarken biz de doğramamız gerekenlere başlayalım. dört adet domatesimizi çok ince küçük küçük doğrayacağız yemeklik halinde ama minik olması gerekiyor. Tüm domateslerimizi doğradık. Domatesimiz bol olacak sosumuzun. Şöyle bir tutam da ince ince dereotumuzu kıyacağız üzerini süslemek için.
iki diş de sarımsak rendem vardı. Suyumuz kaynadı bu arada. Şimdi kabaklarımızı haşlayacağız. Yalnız kabaklarımızı üç dört dakika haşlıyoruz. beş dakika bile değil. Tabii ki kontrol edeceğiz ama kabaklarımız sosa da girecek. Orada da bir alt üst edeceğimiz için dağılmaması için dikkatli olmamız gerekiyor. Hamurlaşmasın. Evet, bir üç dört dakika oldu. Ben bir kontrol ediyorum. Evet, tamamen dağılmayacak ama böyle parmağımız batacak. Şimdi kabaklarımızı süzerek başka bir kaba alıyorum. Kabakların diriliğini şimdi fark edeceksiniz. Yani çok hamur olmaması gerektiği için renkleri gayet canlı şu an. Şimdi sosumuza geçelim. üç dört yemek kaşığı zeytinyağını sos kabıma aldım. Tabii ben unuttum. Kabaklarımızı üstüne alacağımızı sos kabında başladım ama tencereye alacağım birazdan. Unuttum onu. iki diş sarımsağımı rendelemiştim. Yağımın içine alıyorum. Onu da çok hafif kavuruyorum. Şimdi yarım yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Domatesimi bol kullanacağım için salçayı çok fazla kullanmayacağız. Salçamızın da kokusu çıkana kadar kavuralım. Şimdi ben sosumuzu tencereye aktaracağım. Dediğim gibi kabak koyacağımı unuttuğum için sosumu hep bu kapta yapıyorum. Daldım. Kusura bakmayın. Şimdi tencereme aldım. Tekrar sosumu devam ediyorum. Salçamız yeteri kadar kavruldu. Domateslerimi tamamen üzerine alıp karıştırıyorum. Ve üzerine iki çay kaşığına yakın tuzumu ve bir çay kaşığına yakın da pul biberimi ekleyip karıştırıyorum. Ve domateslerimin ölmesi için, biraz pişmesi için bekleyeceğiz. Ağzını kapatacağız. Orta ateşte pişmeye bırakacağız.
Evet, gördüğünüz gibi domateslerimiz çok güzel piştiler. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar güzel sos elde edersiniz. Şimdi altını kıstık ve kabaklarımızı, spagettimizi sosumuzun üstüne alıyoruz. Bu kısık ateşte bir iki alt üst yapacağız. Ve sonra servis yapabiliriz. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Görsel olarak da göze hitap eden ve bir o kadar da lezzetli bir kabak spagetti yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Ben kabak spagettimi servis tabağıma aldım. Üzerine de ince doğradığım dereotundan serpiliyorum. Biraz süsleyebilirsiniz. Domates suyunu görüyorsunuz tabakta. Çok sulu. Çok sulu değil zaten de biraz daha az sulu. İsterseniz üç domates kullanabilirsiniz. Domatesi ne kadar çok kullanırsak biraz su bırakabilir. Ama böyle bence tam kıvamında. Deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.